Burada bir Ha bir dakika, siyaset ve din tartışması olması bu ortam. Siz bu konu hakkında konuşuyorsunuz, ben bu yorumu kaçırdım. Yani tartışıyorsunuz herhalde. Abi yani tartışma tartışma iyi bir ortamda dönmüyor. Sorun orada. Yani üst bir seviyeden tartışmıyoruz. Şeytanlaştırma tartışması var. Şeytanlaştırma tartışmasından kastım ne? Genelde insanlar tartışırken karşı tarafın saçmalıklarını gösteriyor. Tamam mı? Karşı tarafı çok büyük bir e, mekanizm sistemden geçirerek bir eleştiriye tutunuyor. Tamam mı? Yani skeptik ne derler? Şüpheci diyorsun ya. Öyle bir şüphecisin ki karşı tarafı çok büyük bir şüphecilikten geçirerek eleştiriye tutuyorsun. Karşı taraf da aynısını sana yapıyor. O da aynı şekilde kendi şüphecilik sisteminden geçirerek e, seni eleştiriye tutuyor. Ama buradaki işin esas sıkıntılı yanı hiç kimse kendisini diğer tarafa yaptığı şekilde eleştiriye tutmuyor. Kendi içerisine bakıp aa bir dakika benim sistemimde aynı şüphecilik standartlarıyla şimdi kendi düşündüğümü, kendi inancımı sorgulayacağım demiyor. Esas sıkıntı burada. Ve sen bunu yapmadığın sürece senin tartışmadaki amacın karşı tarafa haksız çıkarmak, karşı tarafın en kötü olduğu yanları göstermek ve en saçma yaptığı şeyler göstermek olduğu sürece bu tartışma hiçbir yere varamaz. Çünkü karşı taraf da aynısını sana yapacak ve hiçbir sonuca varamayacaksınız. Tartışmaların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu tanımladım size. Ee, ve o yüzden şu an dediğin yani siyaset ve din tartışması herhangi bir tartışma ortamı oluşsa bile hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü ilk başta insanlara kendini eleştirmeyi, kendi sistemini aynı şüphecilik soru şeyini, tamam aynı şüphecilik sistemini kendi inancına, kendi düşünce sistemine nasıl uygulayacak bunu öğretmek lazım. Tabii bunu yapması çok zor çünkü toplumun yüzde doksan dokuzu bunu yapmıyor. Mesela radikal düşünen materyalist veya bilim tarafında yakın olan dostlarımızsa, ki ben de dediğim gibi ben de seviyorum hala bilimi ama e, bu tarafa daha yakın olan dostlarımız da aynı şeyi yapıyor. Mesela ne bileyim bizim forumda bir tartışma döndü e, bu konuda. E, din, din konusunda bir tartışma açtılar. Konuyu kapattım da en sonunda. E, çünkü mesela bilimsel radikal yaklaşan arkadaşlara bakıyorum. Aynı yaptıkları eleştiriyi karşı taraf için de geçerli. Sadece bilimsel bakan arkadaş için demiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Aynı yaptığı eleştiri sistemini kendisine tutmuyor ve işte esas sorun burada başlıyor. Dolayısıyla hani herhangi bir tartışma ortamı oluşturulması değil. Öncelikle insanların kendi içine eleştirebilmesi, aynı sistemde, aynı e, kriterlerle kendilerini eleştirebilmesini öğretmek lazım.